Ana haberlerin klasikleri vardır ya.
Damperi açılan bir kamyon ortalığı birbirine kattı.
Şoför bir hata yaptı. Koca mahalle facianın eşiğinden döndü.
Damperi açık unutulan, yola yükü dökülen, yük boşaltırken veya üst geçide takılıp devrilen kamyonlar. Metadamper sayesinde bu haberleri artık göremeyeceksiniz. Metadamper, eğim algılama özelliği sayesinde tehlike oluşturabilecek durumları algılar ve damperi asla kaldırmaz. Hidrolik arızası veya yük sıkışması gibi durumlarda da Metadamper, damperin kaldırılmasına yine engel olur. Sadece bunlar da değil, yüklü ve hareket halindeyken yanlışlıkla damperin kaldırılmasının da önüne geçer. Metadamper, ayrıca damperin açık bir şekilde hareket edilmesi halinde görsel ve işitsel uyarılar verir ve kazaların da önüne geçer. Metadamperle canın da malın da güvende.